Bunu al yeni gönder <laughs> Davranış mevkopter Baba yap yeme dedi amca Mekanda kişi başı dört kanı anca bir yanda Alkol bir yanda Kus evimde, Gümüş dişimde Altın cebimde Güzelim ben seni hemen seni bunu al yeni gönder Davranış yap Yeme dedi amca Mekanda kişi başı dört kanı anca bir yanda Alkol bir yanda Kus evimde Gümüş dişimde Altın cebimde Güzelim ben seni hemen seni al yeni gönder Davul uçmuyorum Baba yap yeme dedi amca. Mekanda kişi başı dört karı Anca bir yanda alkol bir yanda kus evinde Gümüş altıncı gününde gizelim ben seni hemen seni. Bunu al yeni gönder. Davul uçmuyorum Baba yap yeme dedi amca. Mekanda kişi başı dört karı Anca bir yanda alkol bir yanda kus evinde dümüştüşimde altıncı gününde gizelim ben seni hemen seni. Bunu al yeni gönder. Davul uçmuyorum Amca mekanlar kişi başı kapı anca bu yanda alkol bir yanda konserve evimde gümüşte şimdi altın gibi güzelim ben seni hemen